Herkese merhabalar. Bugün sizlerle her hafta yaptığımız gibi teknik görünümleri al veren hisselerden konuşacağız. Bunların özellikle ortalamaları ve teknik göstergeleri de güçlü al sinyali veren hisseler olarak öne çıkıyor. Bunlar bu hafta ENJSA, Hektaş, Doğan Holding, Anadolu Efes ve ODAŞ Elektrik olarak öne çıkıyor. Bunların hedef fiyatlarını, stop fiyatlarını, şu anki fiyatları ve V I O P'ta nasıl pozisyon alınması gerektiğini konuşacağız. İlk etapta birazcık piyasalardan bahsetmek gerekirse geçtiğimiz haftayı satıcılı bir seyirle kapamıştık. Hemen bin dört yüz yetmiş önemli kritik seviyesinin altında kapatmıştık. Fakat bu haftaya güçlü bir başlangıç yaptık ve bin dört yüz yetmiş beş puan civarında şu anda fiyatlanıyor. Oldukça pozitif bir hava hakim. Birçok hissede aslında alıcılı seyrediyor. Genel olarak küresel piyasalara baktığımızda da A B D piyasalarında bugün tatil nedeniyle piyasalar kapalı. Fakat vadeli endekslerde özellikle Avrupa ve Asya tarafında güne satıcılı bir seyirle başlanmıştı. Fakat daha sonrasında sabah saatlerinde e, tersine döndü ve alıcılı bir seyir izlenmeye başlandı. E, hemen hisselere bakacak olursak e, daha önce de bahsettiğim gibi videolarda bülten nokta norsiyem nokta com nokta tr'den ulaşabileceğiniz teknik analiz bültenine burada sitede görmüş olduğunuz gibi şuradan ulaşabilirsiniz. Buraya tıkladığınızda daha önceki raporlarımızı da inceleyebilirsiniz. Buralarda çok yüksek getiri potansiyeli olan daha önce Tofaş, Ereğli ve Tüpraş'tan da bahsetmiştik. Şu anda da son güncel raporu, yani bu hafta sonu hazırladığım raporu buradan görebilirsiniz. Burada özellikle ilk etapta Hektaş öne çıkıyor. Hektaş'ın hemen genel görünümüne bakacak olursak Hektaş çok kritik bir seviyeye aştı ve bu seviyelerden artık şurada görmüş olduğunuz gibi bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece aslında fiyat tekrar yukarı yönde bir hareket gerçekleştirecektir ki buralara kadar, yani benim hedefim olan dokuz doksan seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi yaşanabilir. Buralarda stop seviyesinin de çok küçük bir marjda olması, yani şu anda burada sekiz altmış seviyelerinde stop seviyesinin bulunması riski oldukça azaltan bir durum. Bugün de aslında kararsız bir seyir hakim, fakat buralara kadar bir geri çekilme yaşandı. Buralardan güçlü bir alım izlendi ve buralar oldukça kritik ki daha önce de bu seviyeler geçilmesi oldukça zorlanılmıştı fakat bu seviyeler geçildi ve güçlü görünüm devam ediyor. R S I ve M A C D göstergelerine de baktığımızda M A C D'de pozitif bölgedeyiz ve tetik seviyesinin üzerinde yer alıyoruz. Aynı şekilde R S I'da da rally seviyelerinin olduğu bölümlerdeyiz ki şu anda da yükseliş hareketi gözleniyor R S I, R S I göstergesinde. O yüzden Hektaş'taki görünüm oldukça pozitif ve Hektaş'ta raporda da görebileceğiniz gibi sekiz yetmiş seviyesinde yazmıştım. E, hedef fiyat dokuz doksan, stop seviyesi de sekiz otuz seviyelerinde bulunuyor. Yani şu seviyeler e, stop seviyesi olarak belirleniyor.
Ki bu seviyenin altında olmasının da aslında en büyük sebebi e, buralara kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Fakat buralardan günlük kapanışlar gelmediği sürece e, yön yukarı e, şekilde devam edecektir. Bir diğer hissemiz olan ODAŞ Elektriğe baktığımızda ODAŞ aslında temel olarak incelediğimizde zarar eden bir şirket, fakat buralardan özellikle bir toparlanma yaşanmaya başladı. Yani bir otuz seviyelerinden ciddi bir alıcı ile karşılaştı. Aslında bedelli sermaye arttırımının tamamlanması ve bunun geride kalmasıyla beraber oldukça pozitif bir e, hava yakaladı. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine bir hareket gerçekleştirdi. Şu anda bir elli yedi seviyesinde bulunuyor. Bugün yatay bir seyir hakim, fakat buralardan e, fiyatın en azından burada da yazmış olduğum gibi bir seksen seviyesine kadar bir yükseliş hareketi yaşanması muhtemel ki o da bu seviyelerde bulunuyor. Bu seviyelerde güçlü bir direnç olabilir. Bu seviyelerin artık e, kar al yapılabilecek seviyeler olduğu e, göz önüne çarpıyor. Fakat bir doksan seviyesi, yani iki yüz günlük hareket, üstel hareketli ortalamanın bulunduğu bir doksan seviyesi de e, oldukça kritik olacaktır. Bu seviyelere kadar da taşınabilir. Stop seviyesi olarak da bir kırk beş seviyesi öne çıkıyor ki bir kırk beş seviyesi aslında yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın bulunduğu bölgeler. E, buradaki marjin küçük olması yine riski azaltan bir faktör ve e, yüzde olarak incelediğimizde de neredeyse yüzde ona yakın bir getiri potansiyeli mevcut hareket devam ettiği takdirde. Fakat ODAŞ'taki görünüm özellikle R S I'da da gördüğüm, görmüş olduğunuz gibi e, aşırı alım bölgesinde piyasa aşırı alımda, M A C D göstergesi de pozitife geçmiş oldu. Tetik seviyesi yukarı yönde kırıldı ve oldukça pozitif bir hava hakim. O yüzden buradaki yükseliş hareketi devam edebilir. Bir diğer hissemiz olan Dohol'e baktığımızda Doğan Holding. <clears throat> Doğan Holding'de de aslında güzel bir grafik mevcuttu. Burada düşen bir trend hakimdi. Bu trend henüz kırılmış değil fakat buralardan çok güçlü toparlanmalar yaşanıyor ve bu seviyeler oldukça kritik ki yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine bir çıkış yaşandı. E, önümüzdeki bu düşen trendin çizgisi test edilecektir ki daha önce de yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine çıkıldığında test edilmişti. Burada aslında artan hacim oldukça fiyatı destekleyici bir görünüme sahip. Yine aynı şekilde M A C D göstergesi yukarı yönde kırdı tetik seviyesini ve e, pozitif bölgeye doğru bir hareketlenme mevcut. Yine R S I göstergesi de aslında pozitif görünümüne devam ediyor. Buralarda şu anda iki altmış dokuz seviyesinde bulunuyor. E, burada da stop seviyesi oldukça yakın iki altmış, yani şu seviyelerde bulunuyor ki yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın hemen altında gelecek kapanışlarla stop olunabilir. Fakat stop olunmadığı takdirde ilk etapta iki seksen seviyesine kadar ve sonrasında da üç T L seviyelerine kadar, yani buralara kadar taşınabilir. Bir diğer hissemiz ENJSA. ENJSA geçtiğimiz haftalarda da yazmıştım. Beklenen hareket aslında henüz gerçekleşmedi. E, oldukça iyi bir Bilanço açıklamıştı. Bu bilançoyu tam anlamıyla fiyatladığı söylenemez. Fakat buradaki hareket devam ediyor ki yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Buralarda e, şu anda bu seviyeler, yani on bir on dört seviyeleri iki yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu seviyeler. Buralardan e, piyasa tekrar alıma geçti. E, o yüzden bu destek denenmiş, test edilmiş ve bu yükselişin teyidini alınmış e, olarak karşımıza çıktı. O yüzden oldukça önemli. Buralarda stop seviyesi aslında baktığımızda on yetmiş seviyeleri olarak değerlendiriliyor. Yani yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın hemen aşağısı. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama aslında trend takibi için oldukça kritik bir seviye. Daha önce de görmüş olduğunuz gibi yaklaşık iki üç defa test edildi ve aşağı yönde kırılmadığı görüldü ve trendin gücü aslında denenmiş oldu. Yine R S I ve M A C D göstergesine baktığımızda da pozitif bölgedeyiz. Oldukça iyi yükselişler mevcut. O yüzden ENJSA'da hareket devam edebilir ki ENJSA'da on iki yirmi seviyesi öne çıkıyor. on iki yirmi seviyesi de şu seviyeler. Yani buralarda önemli bir direnç var. Bu seviyelere kadar bir yükseliş yaşanması oldukça muhtemel ki yükseliş devam ettiği sürece de aslında on iki seksen seviyelerine kadar pozisyon taşınabilir. Stop olarak da bahsettiğim gibi on yetmiş seviyeleri stop olmak için gayet uygun seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer hisse olan Anadolu Efes, baktığımızda Anadolu Efes'e <clears throat> ee, özellikle geçtiğimiz hafta gerçekleşen hareketlerle yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine doğru bir e, sıçrayış yaşandı ve bu seviyelerde tutunmaya çalışıyor. Şu anda yirmi iki yetmiş seviyelerinde oldukça pozitif bir hava hakim. Bugün de e, şurada da görmüş olduğumuz gibi bu dört saatlik grafik ki buradan açtığımızda dört saatlik grafiği e, özellikle buradaki yatay bandın dışına çıkılmış oldu. Burada e, çok küçük eğimli de olsa bir düşen trend hakimdi ve bu düşen trendin üzerine çıkıldı. Genel olarak bakıldığında hala aslında e, oldukça önemli dirençlerle karşı karşıya kalacak. İlk etapta yirmi üç seksen ve sonrasında yirmi dört altmış seviyeleri, fakat burada hedef fiyatı olarak yirmi beş yetmiş seviyesi öne çıkıyor ki yirmi beş yetmiş seviyeleri de e, bu bölümlerde oluşuyor. Yani şuralarda oldukça güçlü bir direnç var. Bu seviyelere kadar taşınılabilir ve yine aynı şekilde e, hareket daha yeni başladığı için stop seviyesi oldukça yakın. Stop seviyesi olarak yirmi iki on seviyesi öne çıkıyor ki o da aslında hem iki yüz günlük üstel hareketli ortalamanın hem de yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın bulunduğu seviyeler. Buralarda, buraların altında gerçekleşecek kapanışlarla stop olunabilir veya bir günlük teyit mumu da beklenebilir. Fakat buralar oldukça kritik seviyeler. Ee, Anadolu Efes'teki güçlü görünüm korunuyor. Şurada da bu mumda da görmüş olduğumuz gibi aslında bugünkü yükseliş eğer bu şekilde, bu mum bu şekilde tamamlanırsa bu bir aslında mum formasyonu olan engulfing e, mum formasyonu olarak geçiyor. Yani bundan önceki iki mumun tamamını yutan formasyon olacak ve yükselişin aslında devam edeceğine dair bir sinyal oluşturmuş olacak. O yüzden Anadolu Efes'te oldukça potansiyelli bir kağıt olarak öne çıkıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Önümüzdeki haftalarda teknik bültenin hem siteden bülten nokta norsiyem nokta com nokta tr'den yayınlayacağız hem de YouTube'a videosunu yükleyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese bol kazançlar, iyi günler.